Top yükseklik kazandı. Süper güçle erken gol atıp rakibinin süper gücü avantaja çeviremedi. Kendi de bayıldı. Fileleri havalandırdı. Buz kesti. Bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol. Yukarıdan gol. Maç 2-1. Güzel çıkardı. Yerden gol peşinde. Ve yine skor 3-1. Alta doğru vurdu. Kafasıyla topu kaleye, rakip kaleye yapamadığını çekişme had safhada. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Şansını kafa, mükemmel bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Akıl dolu bir vuruş. Kafa vuruşu geldi. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Top kafasında. Gol, gol, top filelerde. Artık kalan son 45 saniye. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Havadan vuruş. Vurdu ve gol. Vücudunu siper ediyor adeta. Güzel şut. Gol! Maçta son düzlüğe girildi. Direkleri dövüyor. İyi vurdu. Adeta bir asker top. Sahada iki baygın oyuncu var sayın seyirciler. Süper güçler son saniyelerde maalesef kendi kalesine gol attı. Harika kurtardı. Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı. Topu sektirerek zaman... Allah'ım gol! Mükemmel bir buzladı. Bir rakibin oyun dışı bıraktı ve süper. Oba! Top büyüdü. Oradan golü var. Artık son düdük bekleniyor. Rakibinin üstüne gelmesi 90 saniye sona erdi. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.